Bağcılar İlçe Milli Eğitim uzak yakın demeden hoş geldiniz efendim.
Bağcılar Kitap Fuarımız bir fuardan öte bir festival havasında geçiyor. Bugün dördüncüsünü düzenliyoruz. 2022'de ilk bu Bağcılar Kitap Fuarı'nı başlangıcını yapmıştık. Bu kitap fuarı Bağcılar'da başlatan belediye başkanımız Abdullah Özdemir'di. Şu an Akparti İstanbul İl Başkanımız kendisi. Onun için kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Biz de kıymetli başkanımızdan almış olduğumuz bayrağı, emaneti en iyi şekilde üstüne koya koya devam ettirmeye çalışıyoruz. Temennimiz bu ve burada da en büyük destekçimiz yine Abdullah Özdemir Başkanımız. Sizlerin adına da kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Son 3 yılda Bağcılar Kitap Fuarımıza yaklaşık 1.650.000 gencimiz, vatandaşımız ziyarette bulundu. Kitap fuarımız az önce de söylediğim gibi festival havasında geçiyor. Diğer büyükşehir belediyelerinin de kitap fuarları var. Yaklaşık onların misafiri kadar, ziyaretçisi kadar ziyaretçi alan bir kitap fuarımız. Onlarla yarışır düzeye geldi. Bu da sizin sayenizde oldu. Ve bir de Bağcılar'ın kitap sevdalıları sayesinde oldu. Tabii bu sayede, bu kitap fuarımızın sayesinde birçok çocuğumuz da kitapla tanışması daha kolay oldu. Ve kitabı olan sevgisi arttı. Ve burada da bizim azıcık da olsa bir payımız varsa ne mutlu bize. Hepinizi teşekkür ediyorum. Yaklaşık 9 gün sürecek bu programımız. Çocuklarımıza da müjde verelim. Burada sadece dediğim gibi festival olacak. Akşamları burada çocuk sanatçılarımız, çocuk şarkıları söyleyen sanatçılarımız olacak akşamları. İnşallah onlara da gelin katılın. Çok şenlik bir festival havasında geçecek. Bu sahnede gerçekleştirecek o çalışmaları kıymetli sanatçılarımızın. Hepinizi 9 gün boyunca burada çok değerli hocalarımızla, söyleşi yapacak olan yazarlarımızla, 58 tane yayın evimizle birlikte hizmetinizdeyiz. İnşallah 9 gün boyunca çok güzel, çok başarılı bir festival havasında geçen kitap fuarımız hayırlısıyla devam eder. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun.
Sadece düşünürüm, yapmayı size bırakırım. Hayırlı olsun diyoruz dördüncü Bağ. Filistin panomuzun önünde çok anlamlı bir fotoğraf karesinde yerlerini alacaklar.
Şöyle teşekkür ettim. Sağ olun. Ne haber çocuklar? Ne haber çak çak? <laughs> Ne haber?
Görüştürecektik ya, hastaydı hani o dönem. Uygun olursanız evet. İnşallah.
Prenses. Merhaba. Hangi yayın? Timaş'ta değil mi?
Hocamın kitaplarına şeyine gidelim, standına.
Nasıl?
Hocamın kitaplarının standına gidelim.
Ha, gidelim.
Timaş Yayınları ama nerede bilmiyorum.
Timaş şurada. Timaş orada.
Ha, karşıda evet. Tabii ki.
Bizim favorimiz. Değil mi? Rüveyda.
Benim Yağmur.
Şu anda TRT'de eğer onaylanırsa 20 bölümlük dizi olarak
Ha, onu soracaktım size.
sunuldu. Evet, yani TRT, evet, dedemizin Sibirya şeyi onay bekliyor yani şeyden, TRT Genel Müdürlüğü'nden.
Dedenizin şey yapan. Kalem var mı? Kalem var mı? Hocam imzalayın.
Tabii için 10 bölüm bir sezon, 10 bölüm bir sezon.
Hocam benim adıma imzalayın.
İnşallah. Hocam hoş geldiniz. Sağ ol, kolay.
Rüveyda.
Bir kız çocuğumuz olsaydı adı Rüveyda olacak.
Değil mi? Olabilir hala biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Yani sanki geçmiş gibi konuştum da.
Dünyadaki ikbal kapısını insanların makamında, mevkisinde onun başında bekledikten sonra uyanacak ve ayağa kalkacak. Yani sen artık bu sarayın sultanısın. Peki sabır taşı? Şimdiden sabır taşının da sırası gelecek. 39 gün diyorum, zamanımız yok. Uzun bir masaldır bu. Pembe Köşk masalı. Zaten hemen görüp döneceksin. Ben burada beklerim. Başı döndü genç kızın. Çünkü o zaten sarayın tamah etti, sarayı göreyim diye girdi. Başı döndü. Saatlerce dolaştı. Sonra azdı. O yüzden benim aziz kardeşlerim, sabır taşını oynattığınızda içinden, altından neler çıkıyor görüyorsunuz. Yaklaşıyorum. Dedim ki
Hep böyle önemli şiirler, yazarlar sanki geçmişteymiş gibi oluyor ama Nurullah Genç yani bence çağımızın en önemli şairlerinden.
Hayatımı böyle yarım saatin çok verimli geçtiğini, dolu dolu geçtiğini hissettim. Çok mutluyum.